Evet. Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Valla e, uzun zaman oldu. E, daha önceden de e, Otum'da kendisiyle abimle tanışmıştık. E, kendileri geldiler, beni ziyaret ettiler. Onun misafirim şu anda. E, tekrardan hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Her zamanki gibi krallar gibi ağırlıyorsun bizi.
Her zaman.
Güler, güler yüzün, muhabbetin. Sen neredeysen oradayız bu. Bu bir gerçek yani.
Eyvallah. O yüzden dedim, uzun zaman da yayın yapmamıştım bu arada. Hani en son bir iki üç hafta geçti. Artık insanlar şey, e, hani Osman Bey yayın yok mu diyorlar. Dedim sizi yakalamışken yapıştırayım yayını. Hadi inşallah güzel bir şeyler çıksın da e, siz de bu, bu akşam böyle mutlu mesut buradan bol parayla.
Teşekkür ederim. Ben... Bakalım. Bakalım kısmet.
<laughs> Evet.
Şansımızdaysa tabii ki.
Aynen. Bu arkadaşlar bu arada bu makinenin sesi çıkmıyor. Makinede şöyle bir sıkıntı var. Ee, ne derler buna makine şeyinde? Sağır dilsiz. <laughs> Ben de dedim ki sessiz çıkmasın, jackpot versin. Bize asıl önemli olan şey o zaten.
Evet. Evet, gönlü bol olsun. Ses çok istemiyoruz zaten.
Ha, aa bak.
Bir şeyler yapmaya başladık.
Titresin yani.
Evet. Değil mi?
Sesi çıkmasa bile titresin. İşte bu.
Ayağın nurlu.
Evet. Genelde misafirler aksini söyler ama. <laughs>
Yok ya, onlar da alır.
Heh, işte bu. Evet. Makineler titremeye başladı sonunda.
Evet.
Oley.
Soldan da bir ses geldi.
<laughs> Evet.
Soldan da bir ses geldi.
Müsaade sen şimdi.
Olsun. Ufaktan bizi bir heyecanlandırdı ama pek bir şey olmadı gibi.
Tamam tamam.
Bu arada bu betlerin şeyini yükselttik. Ee, normalde düşük betliydiler.
Para üfleyebiliyor muyum?
kırk bin liraya çıkarttık büyük jackpot'u.
Bakalım bir değişik oyun deneyelim o zaman.
Hadi bakalım. Meraklısına Cloverlink'ten Real Attraction oyunu.
Bakalım profesör ne yapacak bize.
Evet. Profesör bakalım bu akşam bizi güldürecek mi?
Allah Allah bir bir tane bir tane hadi bir tane bir
Ama var ya kaçıncı kraldır istemiş.
Haydi bir tane daha.
tane. Allah Allah.
Sinem, sana güveniyoruz bugün.
Allah.
Evet, oradan umudumuz var.
Kesinlikle.
Ama sol tarafta bakiye bitti galiba. <laughs>
Five of a kind.
Evet.
Grant veriyor sana bir şey hayatım ha. Haydi haydi.
Ne bileyim, bir şeyler olacak gibi orada.
Haydi Grant sana sanki veriyor.
Gelmez. Zor, zor ihtimal.
Galiba biraz da dolması gerekiyor diye düşünüyorum hani.
Artık o biraz aynen vermeden olmak <laughs> Allah'a mahsustur derler.
Makine sen bana ver, ben de <laughs> sana vereyim mi diyor acaba? <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Sen benim mıknatıslarımı biraz doldur.
Aynen.
Sonra bakarız diyecek.
Şimdi herkes soruyor arkadaşlar, rulette mıknatıs var mı yok mu? Onu bunu bilmem. Bize mıknatıs Cloverlink Reel Attraction'da lazım.
Değil mi? Değil mi?
Aynen. Mıknatıs burada çıksın karşımıza lütfen. O da işin espri tarafı. E, ruletlerde kesinlikle arkadaşlar böyle lisanslı, yani merdiven altı olmayan yerlerde soranlar çok oluyor. Ya diyorlar ki bu da işte hile mile, ya gerek yok. Yani az önce onun da muhabbetini yaptık bu arada. Gerek yok arkadaşlar.
Kasinonun senin cebindeki herhangi bir paraya ihtiyacı yok yani.
Kasino kesinlikle.
Çok normal.
Kasino patronunun sizin arkadaşlar bin iki bin dolar ya da yüz bin iki yüz bin dolarınıza da ihtiyacı yok bu arada. Yok yani.
Kesinlikle. Olmadığı için adam kasino sahibi zaten.
Hey, evet. Aslında bu, bu bazı insanlar için biraz güç gösterisi bu arada.
Değil mi?
Tabii.
Kesinlikle.
Paradan ziyade.
Kesinlikle. Şey gibi hani Bodrum'a herkes gidiyor ama bir tanesi e, limana teknesiyle yanaşıyor.
Heh. Bravo.
O işte kasino sahibi.
Bravo. Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Ama işte muhabbetlerde şey, adam kasino sahibi.
Welcome to Cloverlink Reel Attraction.
Batum'da gezerken kasino sahibi olarak geziyor.
Bu kadar.
Ben, ben istemedim.
Osman Bey, senin, sizin de bir gün kasinonuz olur mu?
Olacak.
İnşallah.
O, İnşallah. Benim büyük planım o bu arada.
Hadi bakalım, ha ne güzel bak Allah söyletti bana.
Evet, vallahi içinizden gelmiş. İnşallah bir, bir gün ben onun bir arada planlarını kurdum. Hazır projeler var şu anda.
O zaman ben de şu an iyi yatırım, o zaman seninle dostluk falan. <laughs>
<laughs>
Boşuna İstanbul'dan sana gelmiyormuşum yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> O yüzden benimle aranızı iyi tutun. <laughs>
Allah ben de onu
Dediğim gibi Karadeniz'deki en güzel balığı yemeniz lazım. Tekrar <laughs> söylüyorum.
Evet.
Ben size bu dostluğu pekiştirelim.
Buradan da e, şey, sponsor dışı reklam gibi olsun. Mekanın ismi neydi abi?
Yalnız.
Yalı Restoran.
Yalı Restoran.
Arkadaşlar Yalı Restoran'da herkesi bekliyoruz. Ee, benim misafirlerim diye demiyorum. Buradaki bölgenin en iyi mezgitini yapıyorlarmış. Doğru mu?
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Gelirseniz e, benim adımı vererek indirim falan beklemeyin. <laughs>
Senin kasinodan aldıklarını geri alırız. <laughs>
Aynen. Hatta benim ismimi şeyse vermeyin. Sıkıntı yaratabilirler size. O bizim paramızı almıştı diye. Aman dikkatli olun arkadaşlar.
Yani misafir candır ya.
<laughs> Eyvallah. İşin şakası.
İnşallah oraya gidince bir blokta orada çekeceğim.
Ha, çok sevinirim valla.
Evet. Etkimiz e, vardır yani. Etkili bir e, sosyal medya kampanyası yürütüyorum her zaman.
Yok, e, hatta şöyle söyleyeyim. Bir ara o kadar çok talep oluyor ki hani tur şirketleri sürekli gelip hani bir otobüs adam geliyor. Hepsi mezgit yemek istiyor.
Evet.
Çok ciddi söylüyorum. Şu an Karadeniz'de denizde o kadar karşılayacak mezgit yok.
<laughs>
Seçmece bir de çünkü yani sağ, her naletten her mezgiti alıp da oraya da koymuyoruz.
Evet.
Ee, belli bir boyutu olması lazım.
Doğru.
Belli bir tazeliği olması lazım. Günlük olmadıkça dükkanda müşteriye mezgit yok bugün diyebiliyoruz yani. Öyle satmak mesele değil. O lezzeti sürekli tutmak mesele.
Evet. Vay. İşte o yüzden e, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani talebin çok olduğu yerlerde sirkülasyon fazla olduğu için e, tabii tazelik ve diğer lezzet unsurları daha ön planda oluyor. E, tabii dediğiniz gibi bunun bir de şeyleri var. Yasal süreci var. Her mezgiti de tutup da insanların önüne koyamıyorsunuz yani.
Ya aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü sürekli koyarsan bu sefer yıllar sonra koyacak balık bulamazsın.
Ha işte evet. Buradan da ufak bir kamu spotu.
Trole karşıyız bu arada. Trol avcılığına karşıyız.
Evet. Evet. Buradan e, balıkçı dostlarımız varsa eğer izleyen, video yayınladıktan sonra yorum altında belirtebilirler. Evet, bizi biraz koparma moduna geçti bu makine ya. Niye öyle oldu? Muhabbet arasında pek anlaşılmadı ama.
Evet evet aslında ben reklam yaparken reklam olduk burada.
<laughs>
<laughs>
Taktik böyle gidiyormuş dermiş şimdi. <laughs>
Diyecek. Hani bir film vardı. Bizi mi koparıyorsun Osman?
Bizim <laughs>
<laughs>
Abi herkes kendi parasını yayınlıyor. Hayırdır yani. <laughs>
O da güzel.
Evet.
Ee, Burak Bey'den geldi.
Makine titresin lütfen ya. Şöyle bir titreme bekliyorum.
Clover Lake.
Neyse birazcık burayı çekeyim ben de. Buradan bize bir hayır çıkmadı.
Evet ya.
Niye böyle oldu bilmiyorum. Evet. Profesör. Neredesin profesör?
Bu sefer rak,
Mıknatısları doldurduk da bir şey çıkmadı bize bugün. Bu niye öyle oldu anlamadım.
rak, ra- rakı balığa gitti herhalde.
<laughs>
Five of a kind.
Evet, beti düşürme zamanı geldi. Geçti bile.
Evet. Ne yazık ki şimdi bir de böyle küçük betlerde açılıyormuş. Al işte. Ağzımı açmasaydım.
Açsaydın keşke. Yani o, evet.
Keşke açsaydım, evet. O da açsaydı iyi olacaktı. Onu da vermedi.
Evet, bizim sanırım yatırım yapmamız gerekiyor.
Aynen. Ee, yatırım zamanı gelmiş bu makinenin. Çağıralım hemen size.
Ee, bununla yardımcı olabiliyor mu?
Five of a kind.
Osman'cığım bununla yardımcı olabiliyor mu?
Evet evet. Sıkıntı yok. Ben de bu arada on dakikalık bir video yapmış oldum. Hop.
Bitti mi video?
Videoyu şimdi bitireceğim. Şunu da çekeyim. Bir sonlama yapalım.
Videoyu kapat.
Aynen, bir dakika.
<laughs>
<laughs> Kamera arkası yapacağım sonra bunu. Tamamdır. O zaman size...
Evet. Evet. Ee, sıfır sekiz sıfır sıfır. Evet.
Evet. Osman abi teşekkür ederim. Ee, videoya da konuk olduğun için aynı zamanda.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bol şans diliyorum hepinize. Hadi bakalım.